Gerçek kesitler. Aranızda bilen var mı bunu? Gerçek kesitleri bilen. Oğlum çok iyiydi ya. Aranızda var mı lan gerçek kesitleri bilen Flash T V'deki dizi şey diziyi? Hayatımda onu ben çok keyifli izlemiştim ya. Sıkıcı mı? E sıkıcıysa çık git kankam. Bunu küçükleri bilmez. Hayır, konuyu anlamaya çalışıyorum. Bugün ne muhabbet sevirsem. Kız mı alayım erkek mi? Bugün erkek alalım ya. Oğlum bir haftada paso kız alıyorum. Bak küçük çocuklar alayım. Tamam, küçük çocuklarla muhabbet edelim. Lan siktir git ya. Yana o küçük çocuklara şey de sorabilirim. Yani ee, yaşadığın en iyi ilişki. <laughs> Ama maksimum yaş aralığı sekiz ile on dört arası. Bunu okeyseniz yaparım. Ha buradan oradan onun ilişkisi olmamış ki hiç. Aa onun vardı bir tane. Discord'da yeni ayarladık. Kız zorla mı çıktı bilmiyorum. Para da vermiş olabilir. <laughs> Bana küçük çocuk yollar mısınız? Küçük bir çocuk istiyorum. Ufak, tıfık, sesi tontiş olan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yaş cinsiyet fark ediyor mu?
Ben dedim ya sana o sekiz on dört yaş arası.
Okey, teşekkür.
Hatta sekiz on üç. Sen yayın izliyor musun?
İzliyorum.
Tamam.
Hani cinsiyette fark ediyor mu dedim ya.
Yo etme, hayır. Başta yaş sordun, yayın izlemedim belli oldu, anladım.
Cinsiyeti sordum ama sonra.
Hayır, cinsiyeti sorma. İlk önce yaş sordun, sonra cinsiyeti sordun. Götlü.
Özür dilerim. İyi seyir, iyi yayın.
La siktir git. Amına koyacağım buranda. Ah. Bella bella. Hasan. Gel oğlum odaya. <laughs> Hasan. Gelsene bir Bella.
Selamünaleyküm abi.
Alfa ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Niye geldin buraya?
Toplanın dediler. Sen bir şeyler soracakmışsın, ben de geldim.
Bir şeyler soracakmışım, sen de geldin. Sen yayın izliyor musun?
Evet, şu anda açık.
Şu an açık. Daha önce açık değil miydi?
Açıktı.
Ne yaptım ben en son?
Bunları gönderin
Sen e, çekiç oynuyordun. Ben de LoL'de banım vardı. Arkadan onu açtım. Seni izliyordum.
En son çekiç oynuyordum.
oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara.
Evet.
Selamlar
İsteyerek geldin. Sana bir soru soracağım ve bana dürüst bir şekilde cevap ver.
dostlara. Selamlar sahneden.
Tamam.
Senin yaş kaç?
on dört.
Bu zamana kadar kaç tane sevgilin oldu?
Hmm, olacaktı, olmadı.
Hiç mi olmadı? <laughs>
Ya kaliteli pozlar.
Hayır yani yazanlar oldu ama ben bir şey demedim.
Niye yani? Sen e, farklı bir cinsten biriyle mi hoşlanıyorsun?
Nike Air Force'lar.
Evet.
<clears throat> Evet mi?
Evet.
Benden hoşlanıyor mu mesela? Ben nasıl bir erkeğim?
Sen komik, komik, komik.
Bu kadar mı? Yani sen e, mesela ben senin e, görüşüne e, sıkıntı yok. Biz e, global bir ülkeyiz. Şimdi sana sorum şu. Mesela sana ben aynı kriter beni siker misin?
Hayır.
Niye?
Erkeksin.
Ama sen demin demedin mi ben e, karşı cinsteki şeyden hoşlanıyorum diye?
Hayır, sen başka birinden mi dedin diye zannettim ben. Ben yanlış anladım.
Utanma. Açık ve net ol.
Yo, ben yanlış anlamışım. <laughs>
Uuu. Ne istiyorsun anne ya?
Oo,
Yok anne içiyorum ben ara ara dur. Şu an moralim bozuldu bekle.
Herkese bu yakada poz ver.
Çocuk düdüklemiyor beni.
Her gün Asoda'na poster.
Ya bir dur.
Sokakta kaliteli poz.
Şimdi ben karşına çıktım. Dedim ki hey. Ne yaparsın beni?
ben de hey derim.
Üstüme doğru mu koşarsın?
Evet.
Sonra ne yaparsın?
Sonra seni geçer tekrar koşmaya devam eder.
Ya oğlum bak. Senin sevgilin olmadı mı şimdi ben anlamadım.
Hayır.
on dört yaşında hiç mi olmadı?
Yok.
Bir tane saç teli bile mi koklamadın?
Kokladım da olmadı.
Hayır şimdi <laughs> ilişkin yoksa saç telini nasıl kokladın?
Altında
Yani şeyler oldu ama
Oğlum ben sen ne biçim konuşuyorsun? Ben anlamadım seni. La oğlum bak senin sevgilin oldu mu olmadı mı?
Nike Air Force'lar.
olmadı.
E tamam sevgilin olmadıysa saç telini nasıl kokladın sen?
Herkese fiyakalı poster. Her gece
Sen karaya mı gittin genç yaşına?
İşte
bu yakada konser.
hayır.
O zaman nasıl yaptın?
Ya işte hmm, ya arkadaşlarım.
Sen arkadaşlarını mı sikiyorsun?
Hayır.
Onların saçı falan mı kokluyorsun? Sen sapık mısın oğlum?
Hayır.
Sapık falan mısın?
Yok.
Ana ne istiyorsun lan? Bırak konfetileri ben temizlerim ya. Anne ben bağırırım. Ben megafon burada bağırırım. Hani git şu odadan anne anne git şu odadan anne. Ben bağırırım. Sen var mı bir sıkıntı? Bizi mi sikeceksin? Bi- Bizi mi sikeceksin? Ne yapıyorsun sen? Ne diyorsun? S- Siktir yatıyor. Siktir. Bana buna. Bahadır ne haber? Bahadır yaş kaç?
on beş abi.
on beş yaşındaki çocuğun burada ne işi var oğlum? Ben on dört yaşındaki kriterimiz on dörttü birader.
Bilmiyorum.
Bütün
Çektiler beni de bilmiyorum abi.
Ya kardeş bak alttakilerle yemin ederim kavga edeceğim.
sahne buradalar.
Ya sana bir soru soracağım.
Buyur abi.
Sen kimsin?
Üstümde Gucci ve
Ben on beş yaşında e, liseye giden bir çocuğum.
Tamam sen lisede e, vardı bir sevgilin illaki.
E, abi şey e, online süreçte hani pek okula gitme fırsatımız olmadı ya, o yüzden <laughs> sevgili yapma fırsatı bulamadım.
<laughs> Yoksa yani online ders olmasa anasını sikeceksin yani.
Pradalar.
<laughs> Bilmiyorum abi galiba.
Aksiyon yarat
Senin hiç şey yani sevgilin oldu mu yani böyle e, küçükken büyükken falan?
Bir kere oldu abi de e, asıl olay onda değil. Ben ilkokulda bir tane kızı sevdim.
Tamam.
Şey kıza açılamadım yani.
Niye yani yüzerek açılamadım?
Son günde açıl son günde açılayım dedim. Onda da okula gelmedi.
<laughs> İyiymiş.
bu aralar. Paramı kıskanır budalalar.
Yani öyle.
Yani şansın biraz batsız ananı sikim.
Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli.
Yani evet.
Peki bu önündeki hedefler ne şimdi? Korona bitti mesela. Liseye başla.
Korona bitti. Nasip abi.
Nasıl yani? O lise yani liseye gidip böyle masaya vurup görün lan benim sizi demeyeceğim mi?
Merve aranızdan biri.
Yok abi. Yani eee, hani eee, a- aynı hoşlandığımız şeyleri bulan birisini bulursam çıkarım yani.
Ne, neyden hoşlanıyorsun sen mesela?
Abi eee, ya basketbol mesela eee, oyunlar.
Basketbol ve oyunlar. Kız belki bu kriterde değil ama çok güzel, ne yapacaksın?
Bakma hepiniz
Ya o zaman karakteri abi.
E, karakteri nasıl yani? Karakter derken ne gibi bir karakter?
Mesela işte eee, nasıl diyeyim, insana huzur verecek yani. Mesela eee, ben düşünmeyeceğim hani onun arkasından acaba bu kız işte başkalarıyla eee, şey yapar mı diye.
Mesela bir tane kızla çıkıyorsun, tamam, bir sene doldurmuşsun. Bir gün arkadaşın evinde bunu çatır çatır sikerken yakaladılar.
değil.
Yakaladın yani, el üstünde bastın. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam abi yani bir, bir daha yüzüne bakmam onun, o kadar.
Arkadaşına devam etti.
Ojemin rengi
Evet.
E, devam etti. Hiçbir tepki göstermeyeceğim.
ne bak.
Mesela ben yerine olsam pu yapardım böyle.
İşi bize bırak.
Yok abi, Allah'ından bulsun yani, ne diyeyim.
Sür hadi
Allah'ından bulsun.
Evet.
Anladım. Anladım. Sen güzel bir kardeşimizsin. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Ananı sikim düştüm.
Hayırlı akşamlar abi.
Maserati.
Kendine çok dikkat et.
Gecenin keyfine bak.
Sağ ol abi, sen de.
Kolumda çantam.
Yavuz.
Efendim abi.
Sen <laughs> ne yapıyorsun lan?
İyi abi sen?
Ben neyim Yavuz? Senin ne gibi bir sıkıntın var ilişki konusunda?
Bende şöyle bir sıkıntı var abi. Ee, bende olmuyor abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Seviyorum ama olmuyor abi.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Niye olmuyor Yavuz?
Bilmiyorum abi.
Peki sorun sende mi, sence onlarda mı?
Belki de bendedir.
Niye Yavuz? Elin ayağın düzgün değil mi birader?
Düzgün de işte. Karşımızdaki biraz sıkıntı.
Sırtımda yaz, gün gelecek teraziyi bu
Vay be. Yavuz sen var ya, seni ben sevdim.
insanlar tekmeleyecek
Peki Yavuz, hiç mi olmadı?
Eyvallah abi.
insanız keşmekeşe.
Yok.
Tentene değmedi mi?
Önden arz edeceğiz ben.
Olmadı ya.
Hani el ele tut, tentene de el ele falan ha.
Sesimden fark edeceğim ya sandığım ya da her şarkı
Hani hiç el ele de mi olmadı?
Yok abi.
Ee, bakışma?
veda niyetiyle yazdığımdan.
Yok abi.
<laughs> Sıradayken kalem falan fırlatma?
Arıyorlar hep beni.
Sana çirkin ağızlarından aşklarına geri kırıntı
Yok abi.
E Yavuz ebeğin amı amına koyayım.
olacak ve bu yalnız olacak.
E Yavuz bir tane kız.
Ya açılamıyorum ki abi.
E tamam, niye açılamıyorsun?
Yandığında
Açılamama sebebi ne Yavuz sence?
Bir daha yüzüne bakamam falan diye herhalde. Reddederse diye.
Ama e, bazı şeyler risk alınması gerekmez mi? Biz sınava girerken mesela bir risk alıyoruz. Sen niye kıza açılarak risk, risk almıyorsun hiç?
daha fazla
Sanki bunu sanki emeğin amı Yavuz, sen sevgilisi olan kıza niye yanaşıyorsun?
Sevgilisi vardı.
insanları
Onu mu sevdin?
Bilmiyordum ki. Sonradan öğrendim abi.
Oğlum Yavuz, şimdi ben bir şey diyeceğim. İnsan bu işe hani şey derken bir araştırma yapar.
duymuyor sana ya.
Sen de gidip sevgilisi olan kızlara mı bakıyorsun oğlum? Karaktersiz insan mısın?
Nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar
Ama o herkese yüz veriyor abi. Biraz eyşan.
Eyşan oğlum o, o zaman sen Eyşan oğlum milletin düdüklediğini sen niye düdüklemeye çalışıyorsun?
üstümüzde borcu kalır.
En yakın arkadaşıma da yüz veriyor abi.
O zaman bu hepinize yüz veriyor. E bunu kızın karşısına geçip sen Eyşansın niye demedin? Yani arkadaşlarına dediğin zaman ne dedi?
Yok abi şey biz bir ara şey ç- şişe çevirmece oynuyorduk.
Ha ha.
Ben şey yapmıştım. Öyle herkes şeyden falan konuşuyordu. Ben de terk ettim abi orayı. Bir daha da inmedim.
Şişe çevirmede de yüzün gülmedi ha.
İyimser bir gül açar parklara.
Yok abi. Bir de biraz egolu abi.
Günler. Bırak siktir et, o kaybeder. Senin fotoğrafın var mı Yavuz?
Nasıl yani?
Herhangi bir yerde çekilmiş bir fotoğrafın var mı?
Ee, özelden atayım mı?
Bir tane atsana, merak ettim. Yayına göstermeme bir mahsur var mı?
Yok abi.
Tamam.
Bulabilirsem eğer atacağım sana.
Tamam, bir tane at.
Öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim
Buldum abi.
Versene bebeğime.
gözlerimde saklı.
At bakalım.
Attım.
Oha! Oğlum sen fena yakışıklısın. Bu ne oğlum? Oğlum senin maşallahın var ha. David Beckham gibisin oğlum sen. Vay saça bak.
Neşesi düşü yok şunun.
Sana bir şey deme, o kız kaybetmediyse beni siksinler. Oğlum yakışıklı çocuk ha.
Dedi ki düşür omzunu ne şiiri ne şarkısı. Yok işte bir şey oldu.
Eyvallah abi.
Öyle
Vallahi sen önüne açık oğlum, sen rahat ol. Sen var ya lisede bir koparsın yardıra yardıra.
değil işte. Olmalı bir çözüm.
Böyle önünde zıplarlar, anladın mı?
Biz onca gece uykumuzu yok yere mi böldük?
Eyvallah abi.
Acılarını
Peki abilerine diyecek bir şey var mı Yavuz?
Nasıl yani?
Hani aşk açısından diyeceğim bir şey var mı?
çekmiş insanları düşün.
Mesela ben
Yok ya, o kadar üzmeye gerek yok bence. Daha çok var yani.
mesela mesela chatte yirmi beş yaşında kolsuz, hani daha ilişki yüzü görmeyen hayatlar var. Onlara diyeceğim bir şey yok mu? Vazgeçmeyin.
Ee, bilmem ki. Şey olabilir mesela.
Desene Yavuz, şunu desene. Ben yazıyorum üzerine. Şunu yazsana. Bak şimdi Yavuz, o yirmi beş yaşındakiler ne demek istersin?
<laughs> Yarram yesinler.
Desene.
Paramparça düşün.
<laughs> Gördünüz mü? O çocuk bile diyor. Eyvallah Yavuz. Haydi geceler bebeğim, öpüyorum seni.
Sana da abi. Öptüm. Yayındakileri herkese selamlar olsun.
Aleykümselam.
İyi yayınlar.
Öyle yorgun öyle beter sabah
Oğlum benim inanılmaz başım ağrıyor. Samet. Samet.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, ne yazık ki geliyor. Ya Samet sen ne, de, ne gibi derdin olmuş olabilir?
Ee, derdim şu.
Ne? Kalemini.
Beni çok kız sev...
Kalemini falan mı kaybettin?
He?
Piknik çantanı mı patlattılar? Ne oldu?
Ben, ben bir kızla sevgiliydim. Sonra benden ayrıldı. Sonra ben de bir daha sevgili oldu. Sonra ben de bir daha ayrıldı.
<laughs>
So
kalktık.
Tamam e.
e şimdi de sü- sürekli beni istiyor, beni istiyor, beni istiyor. Ben de diyorum ne yapacağım acaba?
Ha, hemen abilerine soralım.
Hayalim
Beyler ne yapması gerekiyor? Aç doktorlar burada mı? Biri diyor ki yatırsın siksin.
öyle beter sabahlara kalktık.
<laughs> Güvenlik.
Bir hayalim gözlerinde saklı. Avundu.
Abilerin diyor ki salsın diyor onu.
Her şey sahte yok
Hmm.
Peki sen o kızı seviyor musun?
Yok abi.
E niye çıkıyorsun o zaman?
Sevdiğim için.
Bak ben geri zekalı bir anlamıyorum. Bir dakika. Şimdi sen bunu seviyor musun sevmiyor mu?
geriye
Seviyorum.
Ulan geri zekalı demin sevmiyorum demedim mi?
kalmış.
O demedim.
Benim beynim mi sulandı ya? Ulan dediğine yemin edebilirim.
O demedim abi.
Allah Allah. Emin misin?
Abi tütün kafa yaptı herhalde.
Bence de tütün kafa yaptı. Başım çatlıyor amına koyayım. Tamam. Şimdi sana bir soru soracağım. Güzel soracağım. Sadece bu hayatta bir tane mi ilişkin oldu?
dört falan.
Dört tane, yaş kaç?
on üç.
Maşallah.
Peki seni hiç aldatan sevgilin oldu mu bu dört tane arasını?
Oldu abi.
Ah! Nasıl yani?
Bildiğin oldu.
Nasıl yani?
Ee, abi ben şey Instagram hesabının şifresini biliyordum.
Tamam.
Ama böyle yine ağzından böyle bir D C'de sormuştum. D C oynuyorduk. D C'de Instagram şifresini sormuştum. Onu da ezbere katmıştım. Bir gün Instagram'ına girdim. Evet, öyle oldu.
Nasıl yani Instagram'da mı patlatıp verdi kız?
Evet, Instagram'da bir tane erkekle konuşuyordu.
Ne konuşuyorlardı mesela? Detaylı anlatır mısın? Bir şey olmaz.
Ya bildiğin hem benimle sevgiliydi hem de onunla.
Peki onlar ne konuşuyorlardı mesela? Detay girer misin?
Aşkımlı, cicimli falan böyle.
Sen öyle konuş.
Benimle öyle konuşmuyordu. Benimle öyle konuşmuyordu.
Peki onu gördükten sonra ne dedin? Bana dürüstçe bir söyle.
Onu gördükten sonra bir ağzım açık kaldı, böyle bir dona bekledim. Sonra siktirsin gitsin ya dedim ve eee, ayrıldım ondan.
O kız ne dedi peki?
Tamam dedi gitti.
<laughs> Anladım. Peki şu yirmi beş yaşındaki abilerine diyeceğin bir şey var mı? İlişkiyi bulamayan bizim e, odun kitle.
Benim taktiğimi söyleyebilir miyim?
Söylesin Allah'ın izniyle çok ihtiyacımız var.
Ee, ben böyle arka- arkadaş olarak davranıyorum ben mesela kankalığa kadar götürüyorum. Arkadaş olarak davranıyorum. Neredeyse her şeyini biliyorum. Sonra bir anda söylüyorum ama mesela onun her şeyini biliyorum ve ona göre davranıyorum.
Kanka ayağına mı gidiyorsun sen? <laughs> Ya David abi sana demiyorum, sen yirmi beş yaşında mısın?
Evet.
Sen varsın otuz beş yaşında bir adamsın, sen ne yapacaksın bunlar? Kanka ayağına gidiyorsun sonra bir güzel çıkıyorsun onlarla. Sen de azamcık değilsin ha. Şimdi abilerin iki kişi olarak kanka ayağına yatıyoruz sonra profesyonelce. Mesela kıza çıkmaya teklif ederken yüz yüze mi ediyorsun yoksa Facebook'tan mı Instagram'dan falan mı?
Instagram'dan. Yüz yüzeye yemiyor.
Instagram.
O hala yemiyor.
Niye?
Boğuluyorum yüz yüze de.
Nasıl bu oluyor? Mesela ben senin, ben bu Hüseyin, tamam mı? Müge Hanım'a geldin, ne diyeceğim bana?
Gelirim böyle. Sonra derim Buse seni seviyorum derim. Daha diyecek bir şey yok. Bu kadar.
<laughs> O da sana diyor ki evet ben de seni seviyorum aşkım.
O zaman ben de derim ki o zaman bu ilişkin bu ilişkinin adını ad- adını koyalım dedim. Derim.
O da dedi ki koyalım dedi. Ne derdin?
Tamam koyduk derdim.
E tamam, bu kadar mı?
Evet. Bütün sohbet bu.
Sonra bitti.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
Çay bahçesine falan götürmeyeceğim mi kızı?
Yok, ben götürmüyorum çay bahçesine. Bütün eğer sevgili olursam hep D C oynuyorum.
D C ne D C?
Doğruluk ve cesaretlik.
Mesela doğru ve cesaretli ne soruyorsun? Bana bir soru sor.
Mesela iki, iki tane arkadaşım vardı. Birisi diyordu ki mesela ikimiz de planlıyorduk. Birisi onun sevgilisi, biri benim sevgilim. Diyor diyordu mesela eğer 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 ben sana çıkarsam o ben seni öptüreceğim. Eğer o, o, o ona bana çık ben seni öptüreceğim falan diyorduk.
Ah! Çok zekice. Bu benim hiç aklıma gelmedi. Sen azamcık değilsin ha. Amına koduma bak zehir. Nam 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 nam. Peki Samet.
Efendim.
Allah'a emanet ol. Bu taktiğini devam ettir.
Evet, devam ettireceğim.
Kendine iyi bak. Lan Musti.
Selamünaleyküm abi.
Senin yaş kaç?
Ben hormonlandır.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben neyim abi, kralsın. İsim ne abi?
Mustafa abi.
Gökhan abi. Vallahi ben neyim Gökhan abi. Sen bu zamana kadar kaç yaşın oldu?
Ee, abi altı yedi tane oldu.
Maşallah abi, maşallah. Var mı bize akıtacağın bir tecrübe Gökhan abi?
Ee, abi taktikle vereyim.
Ya, taktik ver kardeşim.
Vereyim abi. Ee, en önemli kriterlerden biri abi. Gözünün içine bakman gerekiyor.
Tamam bakıyorum şu an mesela.
Onu, et- onu etkilemek için onun gözünün içine bakıp gülmen gerekiyor. Küçük.
Görüyorum şu an küçük bir şey görüyorum burada. Evet.
Abi küçük jestler yapman gerekiyor. Mesela çikolatalı süt çok iyi gider.
<laughs> Oğlum çikolata süt ne alaka amına koyayım. Anasını siktin şu an Gökhan.
<laughs> Abi, abi e, bu yaşlarda olanlar hep böyle çikolatalı süt seviyorlar.
<laughs> Ya o çikolata sütü detayına göre misin Gökhan abi?
Abi Gökhan değil Mustafa.
Mustafa abi. Bu e, çikolata sütünün tarifini verir misin bize?
Abi bayanlar düşüyor bu çikolatalı süte. Böyle çok seviyorlar.
Nasıl yani? Sen bir kız <laughs> na, nasıl veriyorsun çikolatalı sütü?
Bu ısmarlıyorsun işte. Götürüyorsun onu kantine. Gel sana bir çikolata süt ısmarlayayım diyorsun. Götürüyorsun onu kantine. Bir tane ya alırsın yanına bir tane çikolata. Bir tane de çikolata süt. Ismarlarsın, kız etkilenir.
Oğlum zaten çikolatalı süt. Niye çikolata alıyorsun ona? Daha mı fazla etkileniyor?
Abi yanında iyi gidiyor. İkisi böyle çok iyi gidiyor. Şeker tatlı.
Aa, anladım. E sonra kız sana ne yapıyor? Çikolata sütü içerken sana sevgili olalım mı diyor?
Hayır abi, eve gidiyorsun sonra D M'den yazıyorsun. Selam diye.
O ne yazıyor?
Ne yapıyorsun diyorsun. Bunda selam diyor işte, onunla konuşuyorsun.
Orada diyor mu çikolata sütü <laughs> beğendin mi diye.
Diyorsun abi beğendiyse işte oluyor böyle işte. Gelişiyor böyle. Sonra diyorsun çikolata sütüm olur musun diyorsun.
Sonra çıkıyorsunuz.
Vay amına koyayım.
Sonra sevgili oluyorsunuz.
Bana ilkokuldayken ben tost ısmarlardım. Hep zarar edecektim. Oo, kötür kötür baby. Eyvallah Mustafa abi. Cansın.
Görüşürüz abi. İyi yayınlar.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
He ya, ben lisedeki tost ısmarlardım. Benim inanılmaz başım ağrıyor. Ben kassam iyice bana küfür eder misiniz? Bana bir su bir de ağrı kesici versene ana. Anne tut diye atıyorum, sen bakmıyorsun bile, Allah bak ya. Abiler kardeşler, yarın söz şey edeceğim, tamam mı? Bunun şey acısını çıkartırız. Ben öpeyim sizi. Siz de beni öpün. Araya bulalım. Yarın saat yedide görüşelim. Tamam mı? Vallahi sizi severim. Yemin ederim başım ağrıyor. Piç mi? Aa, bak oğlum düzgün konuş.